AKAT Özel Eğitim Programları yayınlarından bir tanesinde daha sizinle beraberiz. Bugünkü söyleşimiz direksiyon sınavlarındaki başarı veya başarısızlığın nedenleri üzerine. Biz neden direksiyon sınavlarında başarılı olabiliyoruz veyahut da neden direksiyon sınavlarında başarısız kalabiliyoruz? Bizim başarılı olabilmemiz için öncelikle kendimize güvenmemiz ve ne yapmamız gerektiğini, izleyeceğimiz yolların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Eğer sadece geçmişte kalan eskilerden anlatılan hikayelere göre işte direksiyon sınavına girersin, geçersin, bir de olmazsa iki de olur filan gibi söyleşiler üzerine veyahut da ben arabayı kullanmayı biliyorum, giderim, sürer geçerim, ne olacak sözleri üzerine hiçbir şekilde başarılı olabileceğimizi düşünmememiz gerekiyor. Peki o zaman geçmişten bugüne neler değişti? Biz neden bu sınav stresini yaşıyoruz veyahut da sınava girdiğimizde nelere dikkat etmemiz gerekiyor ki biz sınavlarda başarılı olabilirim? Eğer sınavda kalıyorsak bizim acaba kalma nedenimiz eğitim aldığımız sürücü kursu mu yoksa sınav kriterlerindeki uygulama hataları mı? Biz yapacağımız işe eğer hakim değilsek bunun kararını hiçbir zaman veremeyiz ve başarılı olmamız da çok fazla mümkün olmaz. Evet, birçok sınav yerlerinde biz uygulamalardaki farklılıkları görebiliyoruz. Her ne kadar dijital çağda olsak bile biz illaki farklı uygulamalarla, farklı yorumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Sınav yapıcı düzeni Türkiye sisteminde çok fazla ciddiye alındığını tahmin etmediğim, hatta bütün sürücü kurslarının veyahut da işte sınavla ilgili yorum yapabilecek insanların, bu işte profesyonel bakış açısı olanların bile ortak paydada buluştuğu bir fikir. Evet, sınavlarının, direksiyon sınavlarının yani kesinlikle ve kesinlikle bir standardı yok.
Olması gereken bunu farklı bir platformda paylaşabiliriz. Ancak biz yine temel konumuza gelelim. Direksiyon sınavında başarılı olabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle ciddi bir sürücü kursuna kayıt olduğumuzun farkında olmamız lazım. Geleneklerimize göre, geçmişten gelen özelliklere göre bir kursa kayıt olacak şahıs önce geliyor, kurs hakkında hiçbir araştırma yapmıyor. Verdiği para karşılığında neler alabileceğini kesinlikle sormuyor. Bu tabii ki Türkiye'deki ekonomik şartların bize sağlayamadığı imkanlardan dolayı da, yani bize imkansızlık olan dönen etkenlerden dolayı da bizlerin bu şekilde düşünmesini sağlayabilir. Biz gidiyoruz, ehliyet kursuna yazılacağım, kursunuz kaç para sorusuyla işe başlıyoruz. Öncelikle yola çıktığımız zaman ilk sorumuz yanlış. Birinci sorumuz şu olmalı. Ben işte şu sınıf, yani genelde ilk ehliyet alışlarımız B sınıfı ehliyet alacağım, otomobil ehliyeti alacağım. Fiyatınız nedir ve bunun karşılığında bana sağlayacağınız imkanlar, vereceğiniz eğitimler ne durumdadır sorusuyla başlamamız gerekiyor. Kursun size verebileceği bazı artılar olabilir. Bunlar nedir? Elektronik ortamdaki eğitim desteği. Sizin işte bazen sıkılgan olabiliyoruz. Bay veya bayan öğretmen seçenekleri. Sizin genelde kullanmaya yatkın olduğunuzu düşündüğünüz araç sisteminin o kursta varlığı veya yokluğu. Yani siz diyelim ki hep otomatik araba hayali kuruyorsunuz. Hatta sizin düşlediğiniz bir araba o kursta olabilir. En kısa zamanda yatkınlık sağlayabilmek için o kursta o aracı almanızda fayda vardır. Ama herhangi bir şekilde ehliyet alacağım ve ben her aracı kullanacağım diyorsanız kesinlikle manuel bir aracı seçmeniz ve kullanımı kolay olabilecek bir marka araştırmasından sonra kurstaki tercihinizi yapmanızda fayda var. Evet, kursa gidiyorsunuz. Size işte şu kadar saat teorik ders eğitim vereceğiz. İşte şu dersleri geçeceksiniz. Bundan sonra direksiyon eğitimine başlayacaksınız. Direksiyon eğitiminden sonra şu kadar saat akan trafikte dersinizi alacaksınız ve ondan sonra sınavlara gireceksiniz.
Bilgi bana göre eksik. Nerede eksikliğimiz var? İşte akan trafikte şu kadar saat, yani şu anki standardımız 14 saat eğitim alacaksınız ve sınava gireceksiniz konusu kesinlikle yanlış. Sizi basit bir olayın içerisindeymiş gibi gösteren, işte 14 saat sonra aldığınız eğitimle siz geçecek duruma geleceksiniz manasını taşıyan bir bilgi aktarımıdır. Ancak şöyle olmalıydı. 14 saat zorunlu eğitiminiz var. Bunun karşılığı şu kadar şu kadar lira. Eğer sizin sınavı geçemeyecek veyahut da aracı kullanmayı öğrenmediğiniz durumda olduğunuz sürece de artı ders taleplerinizi işte ders saati şu kadar liradan olmak üzere size vereceğiz ve sınava sizi hazırlayacağız. Sınav kriterlerinizi size öğreteceğiz. Ondan sonra işte sınava girdiğinizde başarılı olabileceğinize kanaat getirirsek eğer veyahut da siz hakikaten arabayı kullanıyorum ben tatminliğini yaşıyorsanız eğer, zira ehliyet aldıktan sonra da bu aracı siz kullanacaksınız. Başlamışken sonuna kadar gitmek lazım. Kullanmayacağınız araç için zaten ehliyet almayın. Neden alıyorsunuz ki ehliyeti? Kim bilir kaç sene sonra siz araç kullanacaksınız. İşte o zaman alın. Neden? Çağa göre araçların yapıları da değişiyor. Sizin kullanacağınız, şu an kullanıp ehliyet aldığınız araçtan farklı bir araçla karşılaşacaksınız. Hem sonra cebinizdeki paranızı kullanmayacağınız araç için niye ehliyet için harcayasınız? Bunların hepsi milli servet olarak düşünmeli. O açıdan da bakmak lazım. Kendi aile bütçenizi ileride, çok ileride kullanacağınız bir araç ehliyeti için bence harcamayın. Hem o zamanki çağa erişkin bir araç üzerinde eğitiminizi alırsınız, hazır olursunuz. Hem de paranız sizin cebinizde kalır. Belki hiç ehliyet almayı düşünmeyeceksiniz. Neyse, bu konuyu geçelim. Tekrar biz sınavlara gelelim. Başlangıcındaydık. 14 saat eğitim talebini size iletecekler. Onun karşılığında zorunlu olarak alınması gereken bir ücret ve artı kendinizi eksik hissederseniz veyahut da bizim eğitimci arkadaşlarımız sizin sınavda eksik olabileceğinizi söylerlerse artı ders almanızı tavsiye etmesi gerekiyor. Eğer size standart tornadan çıkar gibi herkes 14 saat araba kullanır, işte atıyorum 3000 liraya sana bu ehliyeti veriyoruz diyorlarsa bilin ki siz o anda bir aldatmanın içerisindesiniz. Sizi ileride bekleyecek problemlerle hazır olmanız gerekiyor.
Bu artı ders olayını eğer siz almazsınız. Bazı arkadaşlarımız şunu yapıyor. Aa, ucuz olsun diyor. Ben diyor nasılsa geçerim. Yok, böyle bir şey yok. İnsan hayatının ön plana alındığı bir ortamda kesinlikle işte şöyle olsa idare ederiz böyle. Hayır. Ben bu eğitim olayının zorunluluğuna şu açıdan da yaklaşmak istiyorum. Genelde öğretmen kardeşlerimizin bilhassa çocukları okur yazarlığa biraz daha yatkın oluyor. Anneler babalar evde işte eğitimsel çalışmalar, okula hazırlıklar yaptığı için bunlardan esinlenerek çocuk da bunları izleyerek biraz matematik, biraz okur yazarlık harflere aşinalık açısından hazır olabiliyor. Ve hatta bunların birçoğu ikinci, üçüncü ilkokul seviyelerinde yakalamış oluyorlar. Peki o zaman biz araç kullanmayı biliyorsak eğer, çocuğumuz da aracın alfabesi gibi ilk kullanmayı bilmek gibi okur yazarlık veya matematik konusunda bilgisi varsa neden okula göndersinler? 2-3 yılı bekletip evde bilgi seviyesini ölçtükten sonra devam etmesinler? Bu da olası. Eğer böyle bir imkan sağlanmadıysa eğitim sistemi içerisinde bu işin uzmanları tarafından illa 1, 2, 3 yani sıralı sistemi illa tadacak öğrenci diyorsa siz kursiyerler içinde illa 14 saatlik temel eğitimi trafiğin alandaki alfabesinin eğitimini almak zorundasınız. 14 saat herkes için yeterli olmayabilir. Biliyorsunuz her liseyi bitiren öğrenci tıbbı kazanacak diye bir kriter olmadığı gibi her 14 saatlik direksiyon eğitimini bitiren kursiyerinde mükemmel bir şekilde üst seviyede bir araç kullanmasını bekleyemeyebiliriz. Tıpkı liseyi bitiren üniversite sınavlarında başarısız olabileceği gibi direksiyon sınavlarında da temel eğitimi alan öğrencinin kesinlikle başarısız olmasını eşdeğerde tutabiliriz. Üniversitede başarılı olmak, üst seviyeye çıkmak isteyen kişiler ne yapıyor? Dershanelere gidiyorlar, özel dersler alıyorlar. Yeteneklerin üzerine biraz daha bir şeyler ekliyorlar. Beklentilerini büyütüyorlar. Orada da bir sınav için çalışma yapıyoruz. Temel eğitim artı özel artı eğitim alıyoruz. O zaman bizim MTSK sisteminin bundan da çok farklı bir yanı yok. O da eğitim, bu da eğitim. O zaman 14 saatlik temel eğitimin üzerine kursa yazan kursiyerlerin en az %90'ının artı eğitim talep etmesi kadar da doğal bir şey olmamalı ve öğrenci için eksiklik hissedilmemelidir.
Ben 14 saatte bu aracı herkes kullandı, ben kullanamadım kompleksini yakalamanıza gerek yok arkadaşlar. Neden yok? Herkesin bir bakış açısı, anlağı veyahut da yeteneği farklıdır. Siz şimdi tıp kazanan bir öğrencinin kaç tanesinin dershane, yani temel eğitimin üzerine eğitim almadığını zannediyorsunuz? Neredeyse tamamı temel eğitimin üzerine, yani bizdeki karşılığı 14 saatlik akan trafik eğitiminin kıyaslarsak temel liseye kadar gelen devlet sisteminin kriterlerini hepsi dershaneye gittiler. Özel dersleri aldılar ve sizin de buna paralel 14 saat eğitimin üzerine eğitim almanız kadar doğal bir şey kalmıyor. Demek ki sınavda başarılı olabilmek için temel eğitim her zaman herkese yeterli olmayabilir. Kursunuza gittiğinizde bu detay size anlatıldığı zaman siz o zaman sınav için sürücü kursuna yazıldığınızda sınavdaki kriterlerin ne demek olduğunu da anlayacaksınız. Aynı zamanda eğer kurs sizden bir sınav değerlendirme formumuz var. Bu değerlendirme formuna baktığınız zaman sizler için başarısız olmanın bir pamuk ipliğine bağlı olduğunu göreceksiniz. Kursa kayıt olduğunuz zaman eğitim süreçleri içerisinde mutlaka ve mutlaka bu sınav kriterlerini içeren değerlendirme formu hakkında bilgi sahibi olun ve sınavda neden başarısız olabileceğinizin farkına vararak girin. O sınav kriterlerinde hatasız olmanın ne kadar zor olduğunu ama çalışırsanız da ne kadar basit bir işlem olduğunu göreceksiniz. Ama sonuç her zaman neye denk geliyor? Doğru bir yol izleme, eğitimde doğru bir yol izleme, sınava hazırlanmada doğru bir yol izleme ve doğru bir kurumla, ciddi ve doğru bir kurumla çalışma. Siz kursiyerlerden en fazla dikkat etmenizi istediğim konu şudur. Kursa gittiğiniz zaman kurumun ciddiyeti, vizyonu size hangi katkıları sunabileceğini kesinlikle kafanızda yer etmeniz ve karşınıza çıkabilecek sorun veya artıların farkında olmanız önemlidir.
Ücret konusuna gelecek olursak tabii ki her şeyin başında bir ücretlendirme söz konusu. Bu ücretlendirmede arkadaşlar aynen şu sıralama devam eder. Bazı kurumlar zira sizi ucuza kaydettim derken bir de sonra bakarsınız çok pahalıya kaydetmişler. Olmadık şeyler çıkıyor sizin karşınıza. Kurumların sizden alması gereken para şudur arkadaşlar. Kursa yazıldığınız zaman önce bir kurs ücreti adı altında alınan bir ücret vardır. Ve bunun karşılığı bir sözleşme imzalarsınız. O sözleşmeyi imzaladığınız zaman onun üzerinde yazan ödeme şartnamesi ve ödeme miktarını aklınızda tutmanızda fayda var. Yine o şartnamenin içerisinde elektronik sınava, yani teorik sınava giriş için yatırmanız gereken ücret bugün için her yıl başında değişiyor. 2022 yılı için bu ücret sanıyorum 130 lira. Başarılı olmadığınız her sınav için yine 130'ar lira olmak üzere 4 hakkınızın olduğu. Yine başarılı olduktan sonra 160 lira direksiyon eğitimi sınavına giriş için ücret ödemeniz gerektiği. Yine her kaldığınızda 160 lira direksiyon eğitimi sınavının Milli Eğitim Bakanlığı sınav komisyonlarına ödenmek üzere bakanlık nezdine artı her kaldığınız sınavda ehliyet aldığınız sınav aracının saat ücreti üzerinden 2 saat eğitim alma zorunluluğunuzun kabul etmiş olmanıza dikkat etmeniz gerekiyor. Direksiyon eğitiminde de 4 hakkınız var. 4 hakkınız direksiyon eğitiminde bittikten sonra hala başarısızsanız eğer yine sizin o sözleşmenizin ikinci yüzünde, arka yüzünde yazan bir miktar vardır. O miktarı dilekçeyle talep ederek ikinci bir direksiyon sınavındaki 4 hak talep hakkınız var. Bunu talep edebilirsiniz. Bunların haricinde kurumdan istediğiniz kadar kurumun direksiyon eğitimi ders saati üzerinden belirttiği ücret üzerinden kurumdan limitsiz miktarda ders almanız da mümkündür. Ancak bu eğitim giderleriyle ilgili Eğitim giderleri ile ilgili sınav giderlerini söylemiyorum bakın, 130 ve 160'ı söylemiyorum. Eğitim giderleri ile ilgili her kuruma verdiğiniz para için mutlaka eğitim sonunda veyahut da hemen faturalarınızı talep etmenizi de ayrıca sizlerden rica ediyorum. Bu devletin vergi akışına, halka geri dönüşte devletin bekası için halka geri dönüş yardımı olarak bu vergilerin kullanılması için de o kurumdan verdiğiniz paranın kesinlikle faturasını talep ediniz. Neyi talep etmiyoruz? Sınav ücretleri olan para için zaten onlar sınav ücretlerine adınıza müracaat edildiği için belli gider kalemlerinde gösterilmek zorunda. Ancak kursa verdiğiniz direksiyon eğitim veyahut da diğer teorik eğitimler adında olanlar için de kesinlikle sizin bir harcama faturası almanızı istiyorum. Evet, sınava gittiğimiz zaman direksiyon eğitimi sınavına gittik. Direksiyon eğitimi sınavında kendinizi hazır hissetmiyorsanız eğer o gün veyahut da ruh yapınız müsait ise o gün sınava girmeyebilirsiniz. Girmezseniz ne olur? O sınav için bir hafta veya 10 gün öncesinden yatırmış olduğunuz sınav ücretiniz yanar. Bir sınav hakkınız da yanar. Ancak ne olmaz? Zorunlu olarak 2 saatlik almanız gereken eğitimi almayabilirsiniz. Eğer sınava girerseniz ve ben hastayım deyip kayda girerseniz eğer, yani sınav başlatılmıştır ibaresine girerseniz 2 saatlik eğitimi almak zorunda kalırsınız. Evet, sevgili kursiyerler, araç kullanmak için bir ehliyete ihtiyacımız var. Trafikte araç kullanmak çok ciddi bir iştir. Bunu herhangi bir şekilde lüzumsuz sıradan bir iş gibi görme hakkımız kesinlikle yoktur. Bunu ne siz böyle görebilirsiniz ne de size eğitim veren kurumlar. Direksiyon eğitimi sırasında değerlendirmeler içerisinde sizin başarılı olup olmadığınız konusunda elektronik ortamda hemen kayıtlarınız sınav bitişinde veyahut da başarısızsanız sınavın ortasında kayda girer, geçti veya kaldığınız sizin o anda belirtilebilir. Peki sınava girdiğimiz zaman bizi neler etkiler, başarısızlığımıza neler etkin olabilir?
Birçok sınav yerlerinde görüyoruz. İşte sınav başladığı anda vatandaşın eşi, arkadaşları veyahut da kardeşi ilgiyle senin yanındayız dercesine adayın sürekli tepesinde duruyorlar ve onu baskı altında tutuyorlar arkadaşlar. Sizlere tavsiyem, sınavlara tek başınıza gidiniz. Tek başınıza araca bininiz, işinizi yapınız ve dönünüz. Bazen acaba hakkı yeniyor mu diye bir ön yargıyla sınava giren kursiyerimizin ailesi tarafından takiplerin yapıldığına şahidiz. Kursiyer bunu takip ettiği zaman ailem arkamda, aman hata yapmayayım fikrine sahip olduğundan dolayı da bu sefer arkayı mı düşünecek, yapması gerekenleri mi düşünecek, yine bir baskı altına giriyor. Demek ki o zaman hiçbir şekilde sizin bir tanıdıkla sınava gitmemeniz gerekiyor. Eğer size dışarıdan bir etken olabilecek, etkin olabilecek bir ortam sağlanmışsa sizin başarısız olmanıza etki yapacak ve sizin sınavdaki başarınızı mutlaka etkileyecektir. Kurumda size eğitim veren öğretmenler, eğitim aldığınız araçlar sınavda birebir aynı olmayabilir. Olmamasında da fayda var. Şimdi siz ehliyeti aldığınız zaman o öğretmenle ve o arabayla mı trafiğe çıkacak? Yok böyle bir şey. Sizler demek ki aynı model veya yaklaşık sınıf araçlarda araç kullanmayı bilmeniz lazım. Hatta mümkünse kurumlardan farklı model araçları varsa 2-3 saat birinde, 2-3 saat birinde çalışarak ve gerekiyorsa mümkünse eğer farklı eğitimci arkadaşlarımızdan eğitim talep etmenize de fayda var. Araç kullanmaya, çalışmaya başladığımız zaman şunu kesinlikle unutmayın. O araç ve o öğretmen hayatınız boyunca sizin yanınızda olmayacak. Siz aracınızı her zaman tek başınıza kullanacaksınız. Zaman gelecek gecenin yarısında dağ yollarında, zaman gelecek karlı buzlu havada tek başınıza bir karayolunda sorunla karşılaşıyor durumunda olabileceksiniz. Yani sıfır destekle problemlerle de karşı karşıya kalabileceksiniz. Onun için yaptığımız iş çok ciddi, mümkün olduğu kadar da önemli bir iş. Evet, <clears throat> sınavda dikkat etmemiz kriterleri sanırım sürücü kursuna kaç liraya Kayıt olabilirim? Kaç liraya kayıt olabilirim? Neye mal olabilir diye ön yargılar içerisinde başlayarak kayıt olmamamız gerekiyor. Sürücü eğitimi bizler için çok önemlidir. Sürücü eğitimi alacak kursiyerlerin iyi eğitim almaları da bizlerin kesinlikle yüz akıdır. Eğitimsiz bir trafik ortamı yaratmak sürücü kurslarının en büyük eksisi, en büyük ayıbıdır. AKAT Eğitim Kurumları adına bu söyleşiyi sizlere bilgilendirmek, sınav ve sürücü eğitimi hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlamak için yapmış bulunuyoruz. Bizleri izleyen, sürücü eğitimini ciddiye alan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bizleri izlemeye devam edin. AKAT Eğitim Kurumları adına, AKAT Sürücü Kursları adına hepinize mutlu günler, başarılı sürüşler diliyorum.